Merhaba arkadaşlar, N F C ile temassız ödeme nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle telefonunuzun ayarlar kısmına geliyorsunuz. Daha sonra arama kısmına N F C yazın. Temassız ödemeler sayfası var. Burada varsayılan uygulama Akbank, Ziraat Bankası, Garanti Bankası, Ceptetep. Biz Nice'ı seçtik. Temassız ödemeyi açıyorsunuz. Nasıl N F C ile ödeme yaparım? Ödeme uygulaması kullanarak ödeme yapmak için cihazınızın arka tarafını bir ödeme noktasına tutun, P O S cihazına. Ödeme uygulaması kurun. Ardından telefonunuzun arka tarafını temassız işlem sembolünün olduğu herhangi bir ödeme noktasına doğru tutmanız yeterli olacaktır. Burada biz Nice uygulamasını temassız ödemeye açtık. Ayarlar kısmında temassız ödeme bilgileri, kart ayarları, temassız ödemeye açık. Ödemelerimizi temassız yapabilir. Temassız ödemelerde geçerli günlük harcama limitini belirleyebiliriz. En fazla günlük limit şu an iki bin T L. yedi yüz elli T L'ye kadar temassız ödemeler şifresiz oluyor. yedi yüz elli T L'den sonra kart şifresi girmemiz gerekiyor. Kart şifresini de belirleyebilirsiniz. Ayrıca Nice'da temassız ödemelerde market alışverişlerinde yüzde on iade. Şimdi kampanyalarına bakalım. E-ticaret alışverişlerinde yüzde on. Market alışverişleri A yüz bir, BİM, Carrefour, Migros marketlerden yapılacağı alışverişlerde P O S cihazını temassız ödeme ile yüzde on para iadesi kazanabilirsiniz. elli T L ve üzeri alışverişlerde kazı kazan oynama hakkınız da oluşuyor. Biraz önce yaptığımız gibi. Şimdi Nice alışverişi yapacağız. BİM marketten temassız ödeme alışverişi.
Ne?
yedi yüz yedi tamam.
yüz yedi mi? Kusura bakmayın. Artık beyin çalışmıyor. Tamam, onaylandı.
Evet, tamam. Aldı, evet. Hesabımıza paramızı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.